اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا.
Şimdi eskiler anlatırlar. Aslan yavrusu, çoban bunu koyunları güderken aslan yavrusunu görmüş. Biraz sahipsiz, başta başıboş kalmış. Gitmiş, ben aslan yavrusunu bir daha bulamam diye. Büyürse zaten ele geçiremem. Yavruyken bunu çalmış götürmüş çoban. Koyunları da sürmüş köye. Ve evinde onun koyunları sütüyle beslemiş. Derken aslanı koyunlar arası koymuş. Aslan koyunlar sütüyle geçiniyor. Artık ovaya, dağa, bayıra götürüyor onu. Koyunlarla beraber geri dönüyor. Ama anası da, aslanın anası da, yavrunun anası da dağ bayır her tarafta yavrusunu arıyor. Bulamıyor. Görse kokusundan tanıyacak ama göremiyor, bulamıyor. Ve aradan bir zaman sonra aslan yavrusunun kokusunu alıyor uzaktan. Bir bakıyor ki koyunlar arasında koyun gibi geziyor. Ve aslan orada <laughs> nasıl zıplayıp bunu kovalamaya çalışıyorsa o da koyunlarla beraber kaçıyor. En son bunu enseliyor, yatırıyor yere. Kaçıramıyor, kaçmıyor, kaçamıyor tamam. Sonra neyse aslan oradan bir kükrüyor. Yavru aslan. Yavru aslan büyümüş ama koyun gibi olmuş. Koyun da geçmiş. Anası onu pençeleriyle çarpıyor. O da bir bağırıyor ki bağırınca, yere yattığını bağırınca koyunların hepsi ürküp gidiyor. O güne kadar aslan kükremeyi hiç görmemiş. Kükremek nedir, bağırmak nedir yaşamamış. Sonra kendi sesiyle, o yavru aslandan bahsediyorum. Kendi sesiyle koyunların korkup kaçtığını görünce demiş ki ya biz neymişiz de ne hallerde yaşıyormuşuz ya. Biz böyle aslanmışız aslında ama kükrememiz de varmış. O kükrememizle bütün koyunlar etrafımıza kaybolup gidiyor. Kendi aslına dönmüş aslan. Anası sahip çıkmış ona. Arkadaşlar biz aynı böyle Osmanlı'nın torunlarıydık. Osmanlı'nın evlatlarıydık. Ama biz koyun gibi olduk şimdi. Bizi bu filmlerle, dünya sevdasıyla, kapitalist bir hayat, para, dünya, al, sat, ver, onda var bize niye yok? Bizim takım yendi, sizin takım yenildi. Böyle suni şeylerle, dibi haram ateş olan, sonu cehennem olan böyle büyük bir azab-ı elimle bizi sanki hiçbir şey yokmuş gibi, koyun gibi olduk. Ne olacak ya, biz de Müslümanız. Ne var ki bunda? Sizin kalbinizde sıkıntı var. Siz olaylara farklı noktada bakıyorsunuz. Pozitif bakın olaylara siz. Niye negatif bakıyorsunuz? Ne alakası var canım? Ya Allah o zaman Kur'an'da bunlar ayetler niye indi o zaman madem ya? Biz Kur'an'a bakacağız, sana bakacağız. Senin alıştığın bir hayat var, tutturduğun bir hayat. Ona mı bakacağız?
Ve karne büyütehunne buyuruyor Mevla. O hanımlar için otursunlar yerlerinde, sallan sallan sokaklara gezmesinler. Mevla niye bunu emrediyor böyle? Çünkü ortalıkta bir sürü ne var? Kalbi bozuk insanlar var. Kalbi zihniyeti bozuk insanlar var. Bunu Allah-u Teala size emirlerine bakmıyorlar da, Cenab-ı Hakk'ın emirlerine bakarak değil de tamamıyla nefsani duygularına, kendi egolarına bakaraktan din yaşamaya çalışmak. Bu ahirete kadar, kabre kadar söker bu. Kabirde arkadaşlar sana böyle mi din geldi derlerse, sana böyle mi İslam gönderildi derlerse, nasıl altına kalkacağız biz? Bunun hesabını veremeyiz ki. <clears throat> İnanın hesabını veremeyiz. Allah'ım sen bizim elimizden tut ya Rabbi. Bu nefisle, bu şeytanla biz ya Rabbi, biz beceremeyiz hiçbir şey. Sen bunlar esaretinden bizleri kurtar ya Rabbi. Zikrullah ile, rabıta-i şerifle, murakabe-i şerifle, şeriat-ı garrayı yaşayarak bizleri yaşamaya muvaffak eyle ya Rabbi. Rızayı şerifini almadın ne olur canımızı alma ya Rabbi. Bu ömrümüzü ya Rabbi senin rızan doğrultusunda geçirmeye muvaffak eyle. Bizi bu yolları sevdiren, seni vesile kılıp da sevdirdiğin dostlarından bizleri dünyada ahirette ayırma ya Rabbi. Tüm müşkülatımızı halle asan eyle ya Rabbi. Ve bugünden sonra İslam diye zannedip de ama İslam dışı yaşadığımız hayatı, şeytan tuzağına düştüğümüz yaş hayatı sonunda cennet beklerken cehennemin karşısına çıkmak, böyle bir tuzaktan, böyle hengameden, sıkıntılardan bize halas eyle ya Rabbi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا.
İzlediğiniz bu video başkalarının paylaşımları ile sizlere ulaştı. Siz de paylaşarak başkalarına ulaşmasına vesile olabilirsiniz.